Selamlar herkese, ben Uğur Ari ve bugün Sims 4'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son hatırlarsanız işte Intik şu an şarkı söylüyor.
Za da da za da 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 za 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 za.
Harika sesiyle.
Do re mi fa sol la ti do.
Muhteşem bir sesi var.
Do ti la so fa mi re do. La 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 la.
Ve de Faruk her zamanki gibi kitap yazmaya devam ediyor.
E d d d.
İntik amma gürültü yaptın ya.
Hunsa pombo mal.
Evet, apartmanımıza yeni komşularımız taşındı. Bugün o yeni komşularımızı ziyarete gideceğiz. Tüm bu işte şeyler, şurada zaten biliyorsunuz şey oturuyordu, rahatsız edici bir komşumuz vardı. Biz yemek yaptığımızda geliyordu sürekli. Onun dışında onların evine de sanırım birileri daha taşındı. Artık böyle birkaç kişi yaşıyorlar. Ayrıca işte diğer yerlere şey taşındı.
La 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 la.
Ayrıca bu bölüm biraz daha böyle Faruk'un üstünden gideceğim.
Hunsa pombo mal. Hunsa pombo now.
Çünkü Faruk sanırım çok arka planda kaldı önceki bölümde ama işte önemli bir karakter seri için.
Gaba momsy whip arple now. Do re mi fa sol la ti do.
Birazcık daha Faruk'u da tanıyalım istedim.
Za za that wiblar.
Evet, bilgisayar bozuldu. Çok güzel.
Gel sim wing.
Ya abi kitap yazarken bilgisayarı nasıl bozuyorsun ya?
Beam housey tibirako.
Bilgisayarın sesi amma... Oo.
Oh.
Bu sanırım yeni komşularımızdan biri. Ne? <laughs> Evet, komşularımızdan birisi gelmiş. İsmi Baby Little. Nedense bize spor yaptırmaya gelmiş. <laughs> Tipe bak ya, çok iyi. Şu an evimizde hem böcek var hem fare var. Hadi fare, halledersin. Heh, fare de şurada. İnti'nin tabii çok da umurunda değil. Bu kim ya?
Wef wemp. Benu Siblurf.
Bunu ben mi yarattım?
Flarza.
Bunu ben yaratmış olamam. Ben yaratmadım bunu.
Oh.
İntik eve git ya.
Yuba.
Evet, hepimiz hazır olduğumuza göre hadi yeni komşumuzu ziyarete gidelim. Yeni komşularımız bunlar. Kapılarını çaldık ama açmadılar mı? İntik ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayda.
Zis.
Evet, bu yeni komşularımızdan birisi. İsmi Hot Dog.
Oh, George.
Gerçekten de
Glass?
Perry.
Uh-huh.
ateşli birisi.
Hassan.
Dude.
İntik dur, Hot Dog'a yavşama.
Dag dag.
Evet. <laughs> Bu da diğer bir komşumuz.
Yazoo. Kuni Jessene Clunkus.
İsmi Hamster. İsmi Ham, soy ismi Stir. Evlerine gideyim dedim.
Cleave.
Bizimkiler dışarı çıkmak istiyor nedense.
Tanifazoo Pliva.
Neyse tamam, hadi dışarıda şey yapsınlar.
Rinka Shalbo. Kisana Snaby.
Diğerleriyle tanışmak istiyordum ben ya. Yeni komşularımızın kapısını çalacağız. Heh. Girdik eve. Bunlar da diğer komşularımız.
Galpa.
Katrina Bacon, Dorothy Lane ve Baby Little.
Pasa Benea. Wosanex Nurchel. Penthip.
Çok kullanışlı bir evleri var.
Genuix flan.
6 kişi birlikte yaşıyorlar. Hot Dog ve Hamster'la tanıştık.
Parsip Probin.
Bir kişi eksik. O nerede acaba? Oo, göğüslere bak. Çok güzel bir kadın.
Oh.
Sadece sanırım biraz bağımlı. <laughs> Neden hepiniz aynı yatakta oturuyorsunuz?
Nah.
Bak şurada koltuk var. Hani bir yatak daha var. 4 kişi niye aynı yatakta oturuyorsunuz?
Hua!
Ah!
Aha, ailenin diğer üyesi geldi.
Smurgs.
Bu en özel üyesi ailenin. Camilo Person'mış ismi. İntik'le niye daha hiç tanışmadan aralarında bir şey var anlamadım. Neyse. Evet. Bu ailenin en sevdiğim üyelerinden birisi. Çünkü çok karizmatik. Bence Faruk'la en yakın arkadaş olur bunlar. Hadi Faruk tanış.
Afoim. Lam.
Camilo ile tanış.
Sharp Gelmu. Zerpa.
Çok güzel bir konuşma taktiği.
Ahoin. Spabim.
Sırt sırta verip konuşmak. Niye herkes yatakta oturuyor şurada koltukta iki kişilik
Back.
Kanumi, Merkel Zero,
boş yer varken ya? Bunu ben yaratmadım.
Reba.
Senin ne işin var burada?
Prompt.
Onları boş ver İntik. Bir single mı sor bakayım. Aha, hamster geldi.
The son of Diola? Oh, Shubirao.
Kostüm için de zor olmuyor mu ya tuvaletini yapmak?
Doba,
Aha bir dakika, single'mış.
Darcy Dopa.
Oo, İntik'e yeni şey.
Branka Flanobo.
Neyse ya, yeterince ziyaret ettik.
Lanka Kor Cool.
Ziyaretin kısası makbuldür. Evimize gidelim artık. Güzel para kazanmaya başladın Faruk. Hadi gene iyisin. Bu adam yine bizi spora çağırmaya geldi. Hadi tamam gel.
Hey, what's up?
Bir dakika gel. Hadi gel koşalım birlikte. Hani workout yapacaktık. Heh, başladı bu. Dur, nasıl workout yapıyoruz? Şeye mi geçmemiz? Nasıl workout yapıyoruz ya? O adam nasıl yaptı? Abi dur, Camilo'nun yanına gitme, buraya gel. Tamam hadi spor outfit'e geç. Bak bu adam burada yerde bir şey yapabiliyor ya. Ben niye yapamıyorum? Bence şemsiye açabiliyorum. Ne işime yaradı şimdi? Bu adam burada spor yapabilirken ben niye yapamıyorum?
Oh.
Hayda bak adam aslanıyor. İntik sen bir şey yapmıyorsun. Hadi, hadi jogging'e gidelim hadi.
Ah.
Adam workout'a geldi evime. İntik jogging'e gitti, adam oturuyor ya.
Oh, come.
İntik hadi tamam dön eve. Bu adam niye böyle giyindi şimdi?
Yafisfar. Bernarla.
Bu arada malum paraya ihtiyacımız var.
Ah, Zook Bean.
Artık İntik bir işe başlasın istiyorum ya. Değişik işlerden birine başlamak. Evet şimdi İntik aktör mü olsun, dedektif mi, doktor mu yoksa scientist? Aslında scientist biraz daha bana şey gibi geldi ya. İntik için farklı olabilir gibi geldi. Scientist diyeceğim ya, o biraz daha uyuyor İntik'e. Mad scientist falan yaparız. Komşularımız ses yapıyor. Kim bunlar ya? Kim bu gecenin bu saatinde ses yapıyor? Hadi ziyarete gidelim madem. Bunlar şey komşular işte. Tamam ya, bunlar güzel komşular ha. Selam. Merhaba, nasılsınız? Bunlar İntik'in yeni avları ya.
Dagda, Yebony, Demi, Rubara.
Faruk sen de hadi bununla tanış. Evet, gecenin bir bak random komşuların kapısını çaldık ve gidip onlarla flört ediyoruz.
Vizo. Vizo.
Oh.
Faruk pek beceremedi.
Oh.
Abi ikiniz de batırdınız mı ya? Tamam ya, durumu daha da batırmadan eve gidin artık bence.
Disa. Narla.
Usha.
Abi bu niye böyle gelip duruyor ya? Aç. Bunu bir landlord'a söyleyelim artık ya. Bu ne ya? Evdeki her şey bozuk. Daha kötü hale getirdi ya. Tamam bir daha dene. Hadi yaparsın sen. Hadi Faruk. Hadi Faruk sen evin erkeğisin.
Hunsa Pomble Mal, Hunsa Pomble now, Garba Momsy Plipa,
Aha. Sesimden etkilenip geldi. Hadi şey yapayım. Gel hadi.
now.
Gel.
Go ba mobs.
Seni mahrum bırakmayayım harika sesimden.
Oh. Go Mobsy, Melpacomba Pwiplar.
Aha, para mı verdi? Para verdi abi. Aha. Inti'nin bebeği doğurmuş. Olmuş. Sonunda doğdu. Erkekmiş. İsmi de Larry'ymiş. İyi güzel. Bir ara bebeğimizi ziyarete gidelim. Inti'nin işindeki ilk gününe az kaldı sanırım. Tamamdır. Intik için her şey yolunda olduğuna göre diğer komşularımıza bir gidelim. Abi siz madem bu kadar zenginsiniz. Nerede o şey ya? O herif niye bana gelip duruyor yemek için ya? Adamı beslemiyor musunuz? Şu adam bana para verdi ya. Bu adama gıcıklık yapmayacağım da. Karısına yapabilirim. Ya dur ya, şu diğer kadına yapayım.
Reba.
Raj'ın karısı. Sen Raj'ı beslemiyor musun lan?
Fabusabe? Whoa.
<laughs> Hoşuna gitti.
Phoebe. Chavina.
Yeah. Ha!
<laughs>
Ha! Chabo.
Lan bu kadın hoşuna gidiyor aksine.
Dinica. Nuloy.
Mischief yapınca hoşuna gidiyor.
Splorab.
İlginç.
Benorf.
<laughs>
Hispa.
Ha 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 ha!
Kadının bu bile hoşuna gitti ya.
Chip Noi.
Tamam yeter ya, bunları da ziyaret etmiş olduk.
Kubeb.
Hadi eve git artık Intik.
La become we epso.
Çok güzel şarkı söylüyor ya. Tam melek gibi bir sesi var. Ve baya böyle şey yani, kendine güveni de yerinde.
Quem we fweem. We mousy tiverako.
Tamam Intik uyu, yarın sabah işe gideceksin sen sanırım. Hadi bir gidelim Intik'le işe ya. Merak ettim işini. Bakalım scientist olarak neler yapacak. Nasıl bir bilim adamı olacak. Hadi Intik, işinde başarılı olmanı istiyorum senden. Senden iyi bir mad scientist olacak. İcadımızı çalıştıralım. İyi. İşte ilk günü güzel geçti bence Intik. Başarılı bir mad scientist olabilir gibi geliyor bana. Yani iyi de para kazandık. Kira günümüz gelene kadar. Evin asıl gelir kaynağı ama Faruk ya. Ona bak, Faruk olmasa. İlk günden şey oldu, terfi aldı. Ya şey yaptık şimdi, Intik'in işte ilk günü oldu. Faruk da güzel para kazanıyor. Biraz maddi durumumuzu yerine getirdik az çok. En azından kiramızı ödeyecek kadar paramız var. Burada bölüm bitirebiliriz artık bence. Dediğim gibi beni hani izlemekten keyif alıyorsanız öyle arkadaşlarınıza önerirseniz kanalı takip etmeleri için falan çok mutlu olurum.
Topfee Topa Klarga. Farbu.
Onun dışında şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.